Merhabalar herkese, yeni bir videoyla karşınızdayım. Videoma başlamadan önce eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı, beğeni bırakmayı ve yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Ee, videolarımın izlendiğini görünce çok mutlu oluyorum. İyi ki buradasınız, iyi ki benimlesiniz. Ben böyle içimden geldiği gibi, e, kendi yaşadıklarımdan, kendi belki zorlandığım durumlardan böyle ilham alarak sizlerle bir şeyler paylaşıyorum. E, dilerim katkı olur hepimiz için. Aslında bu videomda da şundan bahsedeceğim. E, kendine değer vermekten bahsedeceğim. E, bu arada bu birkaç gündür o kadar halsiz hissediyorum ki kendimi, bir haftadır falan o kadar halsizim ki diyete devam ediyorum bu arada tabii ki. Yürüyüş yapacağım ama o kadar zorlanıyorum ki dün mesela çok zorla çıktım yürüyüşe. Çok halsiz hissettim kendimi, çok enerjisiz hissettim. En azından dedim çıkayım, hani çıkmamış olmayayım ama çok hızlı yürüyemesem de en azından yürüyeyim diyerekten çıktım. İşte kırk beş dakika yürüyüş yaptım. Bakalım, herhalde mevsim geçişinden dolayı oluyor diye düşünüyorum. Ya yoksa işte belki de bir dedim hani vitamin değerlerini bir ölçtüreyim, bir gideyim, kendime bir bakayım. Vitaminle alakalı bir şey mi var diye, ama muhtemelen mevsim geçişiyle alakalı. Ee, ve aslında konuma geçebilirim. Kendimize değer vermek. Aslında kendimize değer vermek bizim hayatımız boyunca hiç kimse tarafından bize öğretilen bir kavram, bir durum, bir şey değil. Ama her şey de aslında burada saklı, burada gizli, burada yatıyor her şey. Yani bir insan kendine değer vermiyorsa işine de değer vermiyor. Yaptığı işe saygı duymuyor, yaptığı işi yaparken e, bu işi beraber yaptığı insanlara saygı duymuyor ya da müşterilerine saygı duymuyor. O yüzden ben hani kendine değer vermek çok önemli bir e, kavram olarak görüyorum. Kavram değil tabii ki, bu aslında hayatımızın özünü oluşturan bir şey. E, kendi içimizdeki sevgiyi bulamadığımızda, kendimizi sevemediğimizde, kendimizin sevilebilir olduğuna inanmadığımızda e, gerçekten aslında şeyi anlıyoruz. E, etrafımıza negatif enerji saçıyoruz. Bunu belki bilerek, belki bilmeyerek yapıyoruz. Ama gerçekten e, bu etrafımıza yansıyor. Ama mesela kendinizi sevmeye başladığınızda ve bunu hissettiğinizde ve bunu e, gerçekten yüreğinizde hissettiğinizde, sevdiğinizde o zaman yine bu dışınıza da yansıyor. Aslında kendini sevmek o kadar hani böyle bir, birkaç dakikalık bir videoda anlatılacak bir şey değil. Zaten ben hani buna devam edeceğim anlatmaya. Hani o kadar güzel bir şey ki bunu hissedebilmek, bunu yaşayabilmek, kendine değer verebilmek. Hani biz hep bunu şey gibi öğrendik. En azından ben kendi adıma konuşayım. Ben kendini sevmek biraz böyle küstahlık gibi, işte kendini beğenmek, kendini sevmek, böyle kibirmiş gibi, küstahlıkmış gibi. Hani böyle, böyle büyüdüm, böyle yetiştirildim. Etrafımdaki insanlar da böyleydi hep işte.
Ve hani o yüzden kendini böyle, e, tam bunu tabii ki ailenden de alamıyorsan, e, kendinin sevilebilir olduğuna inanamıyorsun çok uzun bir süre. Ta, ta ki başına bir sürü olay geliyor, bir sürü şey yaşıyorsun, işte ayrılıklar yaşıyorsun, bir, bir sürü böyle insanlarla durumlar yaşıyorsun, değersiz hissediyorsun. Aa, sonrasında artık bir nokta geliyor ki, öyle bir noktaya geliyor ki ben neden bunları yaşıyorum dediğin noktada o zaman düzelme başlıyor. O zamana kadar hep bunları yaşamaya devam ediyorsun. Neden? Çünkü kendine değer vermeyen bir insana dışarıdaki, çevresindeki diğer insanlar da aslında değer göstermiyor. Ne verirsek onu alıyoruz. Ne ekersin onu biçersen, ne ekersen onu biçersin denir yani. Aynı onun gibi yani. Aslında o bazı kalıplaşmış, kalıplaşmış atasözlerimize çok katılıyorum. Çok güzel atasözlerimiz var gerçekten. O yüzden bu videoda bunu böyle kısaca değinmiş olayım. Devam edeceğim zaten bu konumuza. Yani kendinize değer vermenin bir örneği ne olabilir mesela? Haftada bir gün ne kadar yoğun olursanız olun, ne kadar yoğun çalışıyorsanız çalışın. Haftada bir gün, bir saat, iki saat kendinize bir ayırın. Mesela o iki saatte gidin bir sevdiğiniz bir restoranda tek başınıza gidin, çocukluğunuzun elinden tutun. O çocukluktaki o bebek çocukluğunuzun halini hayal edin ve onun böyle elinden tutun hayalinizde. Onu yemeğe götürün. Ne istiyor? Ne hissediyor? Sizden nasıl bir beklentisi var? Bir sorun bakalım ne diyecek? İçinize yöneldiğinizde böyle gözlerinizi kapatıp sorduğunuzda o zaten karşınıza çıkacak yani onun ne istediği. Sorun bakalım ne istiyor? Ya da gidin masaja mı gitmek istiyorsunuz? Masaja gidin mesela. Bir yere ufak böyle yakın bir yere bir kaçamak yapıp bir tatil gibi bir şeye mi gitmek istiyorsunuz? Bir tur mu? Gezi mi, ne bileyim paten kaymak mı? Bisiklet binmek mi? Ne bileyim dansa gitmek mi? Hani içinizden ne geliyorsa bence mutlaka haftada bir gün iki saat buna e, ayırmaya değersiniz. Haftada iki, haftada bir gün iki saat kendinizle baş başa vakit geçirin. Kendinizle randevunuz olsun. Ve o randevunuzu hiç kimse için iptal etmeyin. Diyeceklerim bu kadar bu videoluk. Görüşmek üzere, hoşça kalın.